Tamamdır. Başlayalım arkadaşlar şöyle dosyalara. Buradan başlıyoruz. Ee, şuradan hangi sağdan sola doğru, evet galiba. Soldan sağa doğru, çok özür dilerim. Şuradan başlayalım. Değilim.
Mesin de gelmedi senin. Senin kesin Mesin de gelmedi.
Benim, ben yetkili değilim.
Yasin bir şeyler yapıyorsun da. Sana
Bir dakika. <clears throat> Bundan önce hatta şu. Bakın burada başlıyorum. Buradayız, tam mı? Olay nasıl gerçekleşiyor diye soracaksınız. Biz buradan D class'ımızı alıyoruz. Şuradan. Şuradan bir D class aldık.
Gel. <laughs> İyi tamam, sen al.
Benim koğuşa geliyorlar.
Bu D class'ı aldık. Burada koyuyoruz, tamam mı? Tamam, çıktı.
Ben onu. Sakin.
Dur lan dur işte dur.
Sakin. Sakin. Sakin.
Sa- sana havale ediyorum.
Sakin.
Sana havale ediyorum.
Tamam, yatağa bağlıyorum ben onu.
Bağla.
Hop, yatağa bağladık. Ters şekilde bağladık yatağa.
Aa, bağlama diyorum.
Hop, bekle, yavaş yavaş o götünü elini alırsın.
Bakın burada götünü <clears throat> tabiri caizse götünü açıp iğneyi basıyoruz. İğne R P S yapacağız. Uyuşturmaya çalıştığımızı söylüyorum zaten orada, belirtiyorum. Götünü uyuşturduktan sonra, bu adamın götünü uyuşturduktan sonra bir güzelce şey yapacağız işte. Ya kontrol ediyorum ondan sonra. Uyuşmuş mu değil mi diye.
Zıp vurdum iğneyi. Kanka arkan dönük ama.
Oh.
Lan nasıl tükürüyorsun amına koyayım? Arkadan bağlısın. Tamam. <laughs>
Dostum
Senin.
Bakın. Heh.
Ah, o göt uyuşukluğunu hissettin sen.
Bak.
Bekle.
Bak o göt uyuşukluğunu hissettin sen diyorum.
Yavaş yavaş o götünü elliyorum. Uyuşukluk gitti mi diye kontrol ediyorum.
Bak kontrol ettiğimi söylüyorum.
O götünü elliyorum senin. Ah.
<laughs> Bu adamla karşılaşıyorum bak şimdi.
Sedratörümü takip etme. Ben eğitim almaya
Bak sonra bu adam bizi tehdit ediyor, tamam mı?
Sen salak mısın?
götüne eller.
Lan biz uzmanı.
Bak burada anlatmaya çalışıyoruz.
Dön diyorum.
Bakın.
Arkanı dön.
İko, İko.
Yasin arkanı dön.
Bak.
Oo, bu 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 bu.
Bakın bu adamı tutuklarken ben silahımı
Tamamdır. Sen
Senin var
çekip ben D-Class tehdit ediyorum.
ya, öldüreceğim seni.
Hatta o da göre göre, bak göre göre bilerek bana sıkıyor. Ve şurada şurada şu sözü söylüyor adam. Ee, adamlar adam beni vurmaya çalıştı, ben onu öldürdüm diyor. Bu kadar. Buradan devam ediyorum. Şu kayda geçelim. Ondan sonra tekrar beni birisi atıyor tekrardan. Hatta dakikadan görürsünüz, tamam mı? Sonra ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Geri rol alanına gidiyorum. Demek ki ben tekrar canlandırıldıysam demek ki orada rolümü devam ettireceğim diyorum. O yüzden devam ediyorum. Yani burada benim hiçbir suçum yok. Burayı açıyorum, gidiyorum.
Rol alanıma giderken ve şöyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Neredeydi gel?
Uzman doktor nasıl uyanabiliyormuş ama nasıl yani? Nasıl canım?
İşte geri geliyorum. Oraya geri geliyorum.
Söyler misin ya?
Ben yetkili değilim.
İşten geri gelmiyorsun. Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir
Ben yetkili
Ben
şey yok.
değilim.
bilerek diyorum. Burada yetkili değilim. Bunu nasıl uyanabiliyor dediği için otomatik zaten
Ben yetkili değilim.
Hiç bekle dur. Vermek zorunda değil. Vermek zorunda değil. Hayatım saçma bir şey görmedim.
Ben yetkili değilim. Ben yetkili değilim.
Kesin mesin de gelmedi senin. Senin kesin mesin de gelmedi.
Benim ben yetkili değilim.
Yasin bir şeyler yapıyorsun dayı. Ya Rabbim ya.
Ben yetkili değilim.
Burada Yasin'e laf atıyor.
Ben yetkili değilim. Boş yapma.
O sesi niye çıkıyorsun? O sesi niye çıkıyorsun ortalıkta? Sen yoksun bu arada. Sen terme.
Sen yoksun deyip beni tekrardan termine ediyor. Uf, burada çıldırıyorum. Yani artık diyorum yani sen bunu nasıl yapıyorsun diyorum. Anlamıyorum yani. Buradan sonra bir tane bir kademe daha geçiyoruz. Tekrar adamlar beni canlandırıyor. Zaten dakikadan belli oluyor. Demek ki ortada bir şey var ki adam beni canlandırıyor.
Girmiyorum dostlar. Bakın ben yani ben yapmıyorum. Burada bakın yetkin de yok. Allah Allah. Adam boş yere beni öldürüyor.
Gösterdim yetkinin olmadığını.
Demek ki bir şey var ki sen boş yere öldürüyorsun. Demek ki bir şey var ki bir adam beni tekrar doğuruyor. Demek ki bok gibi bir rol yaptığın için beni tekrar vuruyorsun ya.
Haklıyım bu arada.
Şimdi bu normal bir şey. Bu da uzman
Bak devam ediyorum. Buradan geçip geri uzman doktor alanına gideceğim bak.
doktor. Bak ne kadar şaşırtıcı değil mi? Ne kadar şaşırtıcı.
Geri kim de gönderiyor?
Bakın.
Vallahi bunu geri kim gönderiyor ya?
Bilmiyorum bilmiyorum. Sıkma. Demek ki bir şey var ki bir şey bir şey beni yolluyor.
Yukarı gittiğinde Legendary, Legendary beni dinle.
Birisi beni.
Legendary beni İzleyiciden admin çağır. Admin'i
Boş yere O C kendisi de çıkıyor.
de ki böyle bir R P dönüyor. Bu R P'de çok fail R P'ler dönüyor. Hiç
Ne alaka bak şimdi, ne alaka. Bekle.
bir zaman hiç kimse ciddi ciddi önü demeni istiyor. Ve sen ölüsün. Ve onlara bunu demeni istiyor.
Hayır, öldürmüyorsun, öldürmüyorsun.
Öldürmüyorsun deyip kafasına göre rolü inşa ediyor.
Üç kere bir şey.
Bari beni hızlı sorsan da git.
Öldürmüyorsun ne ama?
Rolü kafasına göre inşasını ediyor.
Merhabalar videom.
Bununla alakası yok. <clears throat> Bir de şurada bir iznimiz vardı bizim. Onu da gösterelim.
Psikolog, psikiyatrist, analist, doktor.
Ya tamam hadi yap.
Ama ama tacizci doktor.
Bak tacizci doktor. Yani bu R P'yi bu yüzden yapıyorum ki bu fail R P'ye girmiyor. Yani benim Creatis'ten demek ki bir iznim var. Sen trial R P şey olarak sen bu adama bana karşı çıkıyorsan demek ki bu adama karşı çıkıyorsun otomatik. Ya rolü inşa eden bu adam.
Oy! L iki Ekranarak şey yapacağım.
Ne
Hmm diyeceğim.
Bak hmm diyeceğim. Onu da aynı şekilde zaten taklit ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kaydım bu şekilde. O C'nin şikayetini bu şekilde başlatıyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.